Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Son videomda da dediğim gibi merak ettiğiniz tüm şeylere kısa kısa videolar halinde çekip kanalımda paylaşacağım. Sınava zaten az bir süre kaldı yani ilanın verilmesine. Bu süreçte en azından tüm hazırlıklarımızı tamamlamış oluruz. Yine merak ettikleriniz olursa videoların altına bırakırsanız ben size ya yorum olarak cevap veririm ya da çok daha önemli ve çok sorulan bir konuysa video halinde cevap vereceğim arkadaşlar. Sizden en çok gelen soru sınav takvimi ile alakalı. Hocam daha önceki ilan ne zaman paylaşıldı? Boy kilo ölçümüne ne zaman çağrıldık? Klavye mülakatlarına ne zaman çağrıldık? Sözlü mülakata ne zaman çağrıldık? Bunu çok soruyorsunuz ki doğal olarak arkadaşlar insan sınav takvimini bilmek istiyor. Çünkü uzun bir süreç. Direkt videoya geçelim bence. Şimdi arkadaşlar 1 Mart'ta Adalet Bakanlığı kendi sitesinde ilanı paylaştı. Başvuru şartlarını belirledi. Daha sonrasında başvuruların nereden alınacağını, hangi kadrolar, hangi iller, bunların tamamını belirleyen bir açıklama yaptı. Bir ilan yayınladı. Bunu 1 Mart'ta yayınladı. 17 Mart'a kadar başvurular alınacak dedi. 1 Mart ve 17 Mart arasında başvuru sürecimiz vardı. Daha sonrasında 18 Mart ve 31 Mart arasında komisyon incelemelerini yaptı. Yanlış başvurular elendi. Doğru başvurular alındı. İşte taban puanlar belirlendi. Sıralamaya giremeyen arkadaşlarımız elendi. Bunu komisyon 13 gün içerisinde incelemesini yaptı. Daha sonrasında 1 Nisan'da bir açıklama yaptı. Uygulamalı sınav ile boy ve kilo ölçümüne katılacakların ilanı, yani hak kazanmış olan arkadaşların ilanını yaptı. Burada arkadaşlar bir gireceğim araya. İnfaz ve koruma memuru, büro personeli, şoför, hemşire, aşçı falan yazıyor. Burada hani zabıt katibi, icra katibi yazmıyor ama onlarda da aşağı yukarı sınav takvimi aynı şekildeydi. O sınav takvimine erişemediğim için onu çıkarmadım ama aşağı yukarı bu şekilde çok ufak oynamalar vardı. O yüzden aklınıza takılmasın. 1 Nisan'da arkadaşlar bunların ilanını yaptı. Yani başvuru süreciyle kazananların ilan edilmesi arasında arkadaşlar bir aylık bir süreç var. Daha sonrasında boy ve kilo ölçümüne çağrılacak arkadaşlarımız, yani infaz ve koruma memurluğuna başvuran, güvenlik alımlarına falan başvuran arkadaşlarımız için 7 Nisan Perşembe günü ve devam eden günlerinde arkadaşlar boy ve kilo ölçümü alındı. Daha sonrasında 15 Nisan'da sözlü sınava katılacakların ilanı yapıldı. Yani hiçbir uygulamalı sınavı olmayan arkadaşlarımız için direkt sözlü sınava katılacakların ilanı verildi. 15 Nisan'da bu yayınlandı. 22 Nisan ve devam eden günlerinde de sözlü sınavlar yapıldı arkadaşlar. Yani hemen hemen uygulamalı sınavı olmayan ya da işte sadece boy kilo ölçümü olan arkadaşlarım için 1 Mart ve 22 Nisan arasında tarihlerimiz var. Yani hemen hemen 2 aylık bir süreçte arkadaşlar aşağı yukarı atanıp atanamadığınızı öğreniyorsunuz. Devam eden süreç çok sıkıntılı. Hani bu süreç de çok sıkıntılı zaten, hani bekleyemiyorsunuz. Bir gün bile çok önemli oluyor. Bundan sonrası evrak teslimi var. Mesela yerleştiyseniz sözlü sınavdan da eğer başarılı bir şekilde çıktıysanız evrak teslimi ilanı yapılıyor. Ona gidip evrak teslimi yapıyorsunuz. Sonra arşiv araştırması, adli soruşturmanız falan başlatılıyor. Hani bir sıkıntı var mı geçmişinizde yok mu? Bunlara bakılıyor. O birazcık daha sıkıntılı bir süreç. Daha sonrasında mesela Ceza İnfaz Kurumu Katibi sınav takvimi de şu şekildeydi.
1 Mart'ta başvurular alındı yine aynı şekilde. 17 Mart'ta başvurular sondu. 18 Mart ve 31 Mart arasında komisyon inceleme yapıldı. 25 Nisan'da sınav metinlerinin ilanını verdi arkadaşlar. Zabıt katipliği ve icra katipliğinde de bu şekilde olacak. Size metin yayınlayacaklar öncesinde. 9 Mayıs'ta arkadaşlar klavye uygulama sınavı yapıldı. 9 Mayıs pazartesi ve devam eden günlerinde yapıldı bu. Tek bir güne sığdırılamayabiliyor. O zaman bir de pandemide çok fazla karışıklık olmasın diye çok fazla yaydılar. Sözlü sınava katılacak olan adayların ilanı. 9 Mayıs'ta siz zaten girdiniz uygulama sınava, klavye sınavına. Daha sonrasında bu açıklanıyor zaten. 16 Mayıs'ta ilan edildiğinde arkadaşlar veriliyor size. Hani hangi tarihlerde geleceğiniz belirleniyor. Sözlü sınavınız da 23 Mayıs'ta oluyor. Zabıt katipliği, icra katipliği, ceza infaz kurumu katipliği süreci birazcık daha uzun oluyor. Çünkü arada ekstra bir sınavınız var. Bu sonuçların değerlendirilmesi var. Tekrar bir listenin oluşturulması var. Birazcık daha uzayan bir süreç oluyor. Siz mesela infaz ve koruma memurluğuna başvurduysanız 22 Nisan'da sözlü sınava giriyorken burada 23 Mayıs'ta giriyorsunuz. Yani burada 2 aylık bir süreciniz varken burada birazcık daha 3 aylık bir sürece uzayabiliyor. Sınav takvimi bu şekilde. Dediğim gibi Ceza İnfaz Kurumu Katipliği, Zabıt Katipliği ve İcra Katipliği sınav takvimi birazcık daha yayılarak ilerliyor. Diğerleri aşağı yukarı bu şekilde. Burada yazmaması önemli değil arkadaşlar. Onlar da bu şekilde. Onun sınav takvimine erişemedim. O yüzden onu çıkaramadım. Ama bu şekilde yine söylüyorum, aklınıza takılan şeyler olursa yorum kısmına bırakırsanız ben cevap veririm arkadaşlar.